Vize Randevu Merkezi Polonya vizesi videomuza hoş geldiniz. Polonya vize ücretleri: turistik vize, ticari vize, kısa süreli eğitim vizesi, transit geçiş vizesi, aile ve arkadaş ziyareti vizesi 99 dolar olarak belirlenmiştir. 6-12 yaş arası çocuklara özel vize 45 dolar, 0-6 yaş arası çocuklara özel vize ücretsiz olarak belirlenmiştir. Vize işlemleri için gerekli evraklar: nüfus cüzdanı fotokopisi, pasaport, 2 adet biyometrik fotoğraf, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, ülkede konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son 3 aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi, mesleki belgeler, öğrenciler için öğrenim belgeleri. Bizimle info@vizerandevu.com ve +90 850 308 22 13 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.